Bunu bize neden yapıyorsun? Başka biri yok değil mi? Canımı acıtmak için söyledin değil mi? Hiç mi kalbin titremiyor benim için? Zerre kadar heyecanlanmadın mı?
Kalbim de titremiyor. Heyecanlanmadım da. Tamam mı?
O zaman bana böyle bakma.
Gitmek istiyorum ben.
Sen de gelecektin değil mi? Sen de gün sayıyordun benimle buluşmak için. Ama bir şey seni durdurdu. Neden gelmedin?
Özür dilerim. Bir günlük bir şeydi, bitti. Ben o kız değilim artık.
O kızsın. Ve bitmedi.
Niye canımı acıtıyorsun?
Neden canımı yakıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.